Yozgat Bozok Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitki Bölümünde öğretim üyesiyim. Adım Servet Aras. Meyvecilik uzmanlığım. Bildiğiniz gibi ülkemizin birçok ili ılıman iklim dediğimiz karasal iklime sahiptir. Ve Yozgat ilimiz de bu bölgelerdendir. Ilıman iklim mevcut olduğu bölgelerdendir. Böyle yerlerde biz genel olarak dona, soğuğa karşı dayanıklı meyve türlerini yetiştiririz. Ama bazı dönemlerde özellikle burada görüldüğü gibi çiçek ya da tomurcuk dönemindeyken dona karşı bir hassasiyet bulunmaktadır. Ve özellikle çiçeklerin dökülme, ölme olasılığı bulunmaktadır. Burada üreticilerimize, çiftçilerimize tabii bazı önerilerimiz olacak, bazı tedbirler alabilirler. İlk bahçe tesis edecekleri zaman çukur bölgeyi bahçe tesis etmemelerini öneririm. Çünkü don özellikle çukura çöker. Bunun dışında geç çiçek açan meyve çeşitlerini öneririm. Dona yakalanma olasılığı daha az olur. Ve ateş yakma gibi, saman yakma gibi bazı kültürel önlemlerle dona karşı tedbirler alınabilir. Şöyle söyleyeyim, bazı tarla bitki ürünleri soğuğa gerçekten çok dayanıklı. Hatta karı istiyorlar. Onda hiç sıkıntı yok. Ama dondan zarar görme olasılığı var. Ama öyle yerlerde işte ateş yakma gibi ya da sıcak havaya soğuk havaya karıştırarak bir pervane kullanma gibi kültürel işlemler biraz maliyetli kaçar. İşin bir fizibilite raporu yapılması gerekir. Öyle yerlerde böyle tedbir alınması zor olur. Meyve ağaçlarında öneririz ama meyve bahçelerinde. Bu olasılığı yüksek. Genel olarak ağacımız dondan korunmuş, düşük sıcaklıktan korunmuş. Ya bir rüzgar akımı buna sebep olmuş olabilir. Çünkü don özellikle durgun havalarda rastlanır. Ölümcül sorunlara sebep olabilir. Şu anda bu ağaç, badem ağacımız gayet bir sıkıntısı yok. Korunmuş durumda. Gördüğünüz gibi şuradaki uçlarda bir kararma bulunmamakta ve canlılığını koruyabilmiştir. Dondan zarar görmemiş olduğunu gösteriyoruz.